Ve mektup Başbakan Davutoğlu, Ahmet Davutoğlu diye başlıyor. Sayın Başbakan Ahmet Davutoğlu diye başlıyor. Belki son sözlerinden bahsetmek gerekirse okursam, bir erken seçimden sonra aynı anda seçimi zorlayan için daha elverişsiz bir tablo ortaya çıkarsa ne olacaktır? Bunun siyasi bedeli ödenecek midir diye belirtiyor ve bu seçimin tek başına iktidarın aslında tek başına iktidarı ülkeyi yönetmek özlemi vardır. Sakıncalı olan da budur. Türkiye'yi gerilime, kutuplaşmaya, hatta çatışmalara sürükleyen de siyasi bir toplum altyapısı olmaya özlemdir ve siyasetimizin gecikmeden uzlaşmayı, paylaşmayı, hukuka saygı duymayı, hesap vermeyi, alçak gönüllü olmayı öğrenmesine ihtiyaç vardır. Barış mesajlarıyla bitirmiş, uzlaşma mesajlarıyla bitirmiş ve son sözleri de nasıl geçmişte 12 Eylül Kenan Evren hukukuna karşı rakiplerimiz olan siyasetçilerin hukukunu savunduysam, şimdi de milletin hukukunu sizlere karşı savunmak boynumun borcudur. İyi dileklerimle selamlıyorum Deniz Baykal, Antalya Milletvekili. Bu şekilde mektubunu bitiriyor Oğuz Haksever.